F M T V Ara Haber'de gelişmelerle karşınızdayız. Gündemdeki haberleri sıcağı sıcağına sizlere aktaracağız. İlk haberimize başlayalım. Başbakan Ahmet Davutoğlu yirmi altıncı dönem birinci yasama yılının açılışında yemin etmesinin ardından Geçici Bakanlar Kurulu'nun istifasını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sunacak. Erdoğan hükümeti kurma görevini Başbakan Davutoğlu'na verecek.
Kasım'da oldu. Hani ürküttülerdi milleti, bir Kasım'da seçim yapılamaz demişlerdi.
Milletvekilleri yirmi altıncı dönem birinci yıl açılışında yemin edecek. T B M M Genel Kurulu Meclis İç Tüzüğü'nün üçüncü maddesi uyarınca milletvekili genel seçim sonuçlarının Y S K tarafından ilan edilmesinin ardından bugün saat on beşte çağrısacak.
Her sandığını temin
yirmi beşinci dönemde olduğu gibi yirmi altıncı dönemde de en yaşlı üye sıfatıyla yetmiş yedi yaşındaki C H P Antalya Milletvekili Deniz Baykal geçici meclis başkanı olacak. Baykal T B M M Başkanı İsmet Yılmaz'dan görevi alacak.
Dünya lideri şu soruyu sordu samimiyet.
Başbakan Davutoğlu T B M M Genel Kurulu'nda yemin etmesinin ardından yedi Haziran genel seçimlerinden bir Kasım genel seçimlerine kadar olan süre içerisinde görev yapan geçici Bakanlar Kurulu'nun istifasını Recep Tayyip Erdoğan'a sunacak.
Tek şunu söyledim.
Erdoğan bir Kasım milletvekili genel seçimlerinden tek parti iktidarı olarak çıkan AK Parti Genel Başkanı ve Başbakan Ahmet Davutoğlu'na hükümeti kurma görevini verecek. Görüşme Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde saat on yedide gerçekleştirilecek.
Yapacağız dedik. Şimdi o hedeflere ulaşmak için büyük memleket
T B M M yeni döneme hazır. T B M M'de yirmi altıncı dönem için tüm hazırlıklar tamamlandı. Milletvekilleri yemin töreni öncesinde Genel Kurul Salonu polis tarafından özel eğitimli köpek ile arandı. bir Kasım milletvekili genel seçimlerinin ardından yirmi altıncı döneme bugün başlayacak olan T B M M'de tüm hazırlıklar tamamlandı. Milletvekilleri yaklaşık on beş gün süren kayıt işlemlerinin tamamlanmasının ardından bugün yemin edilecek.
adam diye andığı bir ülke değildir. Türkiye uluslararası
Fransa'dayız. Fransa Cumhurbaşkanı Hollande parlamentoda milletvekillerine ve senatörlere seslendi. Hollande, Paris'te saldırısında hayatını kaybedenlerin ailelerinin tarifi olmayan bir acı içinde olduğunu ifade ederek çok sayıda genç hayatını kaybetti. Çok sayıda genç travma durumu içinde dedi. Şimdi o konuşmalar geliyor ekranlarınıza.
Fransa Cumhurbaşkanı Hollande, Paris'teki saldırıların Suriye ve Belçika'da hazırlandığını söyledi. Fransız parlamentosunda Suriye'de IŞİD hedeflerine yönelik operasyonların aralıksız süreceğini söyleyen Hollande, ülkedeki olağanüstü hal durumunun üç aya kadar uzatılmasını istedi. Bazı kişilerin vatandaşlığını geri almayı düşündüklerini kaydeden Cumhurbaşkanı Hollande, eğer güvenlik tehdidi teşkil ediyorsa ya da bir terör ağına bulaşmışsa Fransız vatandaşlığı alınabilir. İster Fransa'da doğmuş olsun. Aynı zamanda ülkemize tehdit oluşturan yabancıları da ülkemizden uzaklaştırmalıyız dedi.
Vous connaissez le sens du devoir Et lorsque les circonstances l'exigent, l'esprit de sacrifice.
Fransa Cumhurbaşkanı'nın bu açıklamalarının sağduyuyla örtüşmediğini dile getiren uzmanlar, Müslümanlar için yeni zulümlerin kapıda olduğunu, zaten bu saldırıların asıl amacı da bu olduğunu dikkat çektiler. Diğer taraftan saldırı sonrası Fransa'da masum insanlara yönelik şiddet girişimleri de baş göstermeye başladı. Fransa'nın Cemre kentinde cumartesiyi pazara bağlayan gece sokakta Türk asıllı bir kişiye teninin rengi nedeniyle ateş açıldı. Cemre Valiliği bir kişinin teninin rengi nedeniyle silahlı saldırıya uğradığını, saldırganın ise intihar ettiğini açıkladı. Savcılık Fransa'da ikamet eden Türk asıllı otuzlu yaşlardaki Ağrılı ve isminin Enis olduğu öğrenilen bir kişinin gece yarısı bir kebapçının yakında sokakta silahlı saldırıya uğradığını bildirdi. Hayati tehlikesi bulunmayan bu kişinin sırtından vurulduğu bilgisi alındı. Ayrıca saldırganın aracında Fransız bayrağının asılı olduğu bilgisi alındı. Le Voix du Nord gazetesinin araçtaki üç kişinin karıplara karıştığını ancak pazar günü ikisinin yakalandığını yazdı. Savcılık saldırganın aynı gece intihar ettiğini bildirdi. Araçtaki diğer iki kişinin sorguları sonucunda saldırıya uğrayan kişinin görüntüsü nedeniyle hedef alındığı anlaşıldı. Kurbanın rastgele ten rengi saldırganın hoşuna gitmediği için seçildiği söyleniyor. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor. Konuyla alakalı değerlendirmelerde bulunan uzmanlar, bunlar teröre karşı terörle karşılık verme mantığıdır. Çağdaş toplumlara yakışmayan girişimlerdir. Bunlar olayları yatıştırmaktan çok şiddetin, terörün tırmanmasına sebep olacaktır. Saldırıyı düzenleyen teröristlerin de maksadı budur. Bu oyuna gelinmemeli diyerek ikazlarda bulundular. Yaşanan saldırı sonrası Müslümanlar ve kutsal mekanımız camiler üzerinde baskı oluşturmaya çalışanlara bir tepki de Diyarbakır Müftüsü Burhan İşleyen'den geldi. Fransa'da geçtiğimiz gün meydana gelen terör saldırılarının ardından Fransa İçişleri Bakanı Bernard, saldırıların sorumluları olduğunu ileri sürdüğü kin ve nefret çağrısı yapan camilerin kapatılacağı yönündeki açıklamasına Diyarbakır Müftüsü Burhan İşleyen tepki gösterdi. İşleyen, kolaycı tavırlarla camileri kapatmak lazım şeklindeki yaklaşımlar, din bir ihtiyaç olduğuna göre bu sefer insanların daha fazla yer altına çekilmesine, daha çok yanlış işler yapmasına, daha denetimsiz bir alan bulmasına sebep olur dedi.
Dolayısıyla hemen kolaycı tavırlarla camileri kapatmak lazım şeklindeki yaklaşımlar din bir ihtiyaç olduğuna göre bu sefer insanların yer altına, daha fazla yer altına çekilmesine, daha çok yanlış işler yapmasına, daha denetimsiz bir alan bulmasına sebep olur. Ee, bunun yolu camileri e, kapatmak değil, herhalde camilerde sahih Kur'an ve sünnete dayalı din bilgisinin, İslam'ın öğretilmesinin yolunu açmaktır.
Evet, Manisa'dayız. Manisa'da paralel devlet yapılanması içerisinde oldukları ve paralel yapı operasyonu kapsamında gözaltına alındıktan sonra mahkemece serbest bırakılan yedi kişi savcılık makamının itiraz etmesinin ardından tekrardan tutuklanarak cezaevine gönderildi.
İşte yemekleri dışarıdan
Manisa'da on Kasım Salı günü Manisa Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında gözaltına alınan ve çıkarıldıkları mahkemece serbest bırakılan yirmi altı kişiden serbest bırakılan yedi kişi tekrar tutuklanma talebiyle gözaltına alındı. Manisa ikinci Sulh Ceza Hakimliği tarafından serbest bırakılan yedi şahıs savcılık tarafından yapılan itiraz sonucu tekrar gözaltına alınmalarının ardından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Gözaltına alınan yedi kişi emniyetteki sorguların ardından sağlık kontrolü için Manisa Devlet Hastanesi'ne getirildi. Devlet hastanesine çıkarılmaları sırasında din kültürü öğretmeni olduğu öğrenilen zanlılardan biri araçtan indirildiği sırada bu zulmü bize reva görenleri Allah kahrı perişan etsin, hırsızlık yapmadım, rüşvet yemedim diyerek beddua etti. Aynı kişi araca bindirildiği sırada elimde bile bıçağı alime verirken tersinden veriyorum ki ürkütmemek için. Terörden tutuklanıyorum ben. Benden efendilik beklemeyin. Ben din dersi öğretmeniyim. Bundan sonra çocuklarımı terörist yetiştireceğim dedi.
Bu ahlaksızca zulmü bize reva görenleri Allah kahru perişan eylesin. Hayır. Bu ahlaksızca zulmü reva görenleri Allah perişan etsin. Hırsızlık yapmadım. Rüşvet yemedim. Bıçak tutmamış. Bir dakika lütfen. Geç hastayım. Ben evimde bile bıçağı aileme verirken tersinden veriyorum ki ürkütmemek için. Terörden tutuklanıyorum ben. Benden efendilik beklemeyin. elli altı yaşına kadar ben bir din dersi öğretmeniyim. Allah'tan korkun be. Hocam, hocam buyurun. Hocam buyurun. Ya ne demek rica etmek? Buyurun lütfen. Ben terörden tutuklanıyorum. Lütfen buyurun. Benden efendilik beklemeyin. Bundan sonra tamam. Çocuklarımı terörist yetiştireceğim bundan sonra. Hocam, hocam. Bundan sonra çocuklarımı terörist yetiştireceğim. Hocam canım hocam yapma gözüm hocam yapma ya.
Hastanede sağlık kontrolleri yapılan yedi şahıs tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Evet, dün İstanbul olarak sallandık ama hissetmedik. Marmara Denizi'nde dört nokta iki büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Dün akşam saatlerinde meydana gelen depremin üzerine konuşmalar sürerken Marmara'da sabah saatlerinde bir deprem daha meydana geldi. Deprem İstanbul ve çevresinde hissedildi ama megakent sakinlerinin büyük çoğunluğu sarsıntıyı hissetmedi. Diğer bir deprem haberi ise Yunanistan'dan geldi. Yunanistan'ın güneybatısında altı nokta beş büyüklüğünde deprem meydana geldi. Depremle alakalı Japon mühendisler ilk hazlarda bulundu. Şimdi haberimizi izleyelim.
Sabah sıfır altı otuz altı sularında meydana gelen deprem Marmara Denizi'nde üç virgül iki büyüklüğünde gerçekleşti. Deprem İstanbul ve çevre illerden de hissedildi. Ulusal Deprem İzleme Merkezi'nden alınan bilgiye göre saat on yedi kırk beşte merkezüstü Marmara Denizi olan dört virgül iki büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. yedi virgül yedi kilometre derinlikte oluşan sarsıntı İstanbul ve çevresinde hissedildi.
Saat on sekiz otuz altıda yine Marmara Denizi merkezli üç virgül bir büyüklüğünde bir deprem daha yaşandı. Bu sarsıntı ise on bir virgül bir kilometre derinlikte meydana geldi. Deprem İstanbul ve çevresinde hissedildi ama İstanbulluların büyük çoğunluğu sarsıntıdan habersizdi.
Valla biz inşaattan geldiğimiz için hiç hissetmedik.
Meydana gelen depremin arkasından Japonya'dan bir uyarı geldi. Japonya Yurtdışı İnşaat Şirketleri Derneği Genel Sekreteri İstanbul'da otuz sene içinde yedi virgül dört büyüklüğünde bir deprem olabileceğini belirtti. Özellikle Marmara Denizi'nde bulunan adalarda uzun zamandır deprem olmadı. Burada deprem olabilir diye söylüyorum. Kısa bir süre önce yapılan araştırmalar da bunu gösteriyor dedi. Diğer bir deprem haberi ise komşu ülke Yunanistan'dan geldi. A B D Jeolojik Araştırma Merkezi Yunanistan'da meydana gelen depremin büyüklüğünü altı virgül beş olarak açıkladı. Depremin İonya Denizi'nin on bir kilometre derinliğinde Lefkada Adası açıklarında meydana geldiği kaydedildi. İlk belirlemelere göre herhangi can ya da mal kaybı yaşanmadığı gelen haberler içerisinde.
Evet, İstanbul'dayız. Tem otoyolunun Seyrantepe yol ayrımında meydana gelen zincirleme trafik kazasında altı kişi yaralandı. Kaza nedeniyle Ankara istikameti trafiğe kapandı.
Tem otoyolu Seyrantepe yol ayrımında meydana gelen kaza iddialara göre şöyle gelişti. Sabah saat sıfır altı sıralarında Edirne Kapı istikametinde seyir halinde olan on sekiz A P dokuz yüz doksan bir plakalı kamyonete aynı istikamette ilerlemekte olan bir başka kamyonet çarptı. Çarpmanın etkisiyle arkadan gelen kamyonet ters şeride fırladı. Bariyerleri aşarak ters şeride fırlayan kamyonet Ankara istikametinde seyir halinde olan bir kamyonet ve İ E T T otobüsüne çarparak durabildi. Kazada iki kamyonet sürücüsü olduğu yerde sıkışırken yaralanan dört vatandaş vatandaşların yardımıyla hastanelere kaldırıldı. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ve sağlık ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri araç içerisinde sıkışan sürücüleri yaklaşık yarım saatlik çalışmanın ardından kurtardı. Sıkıştıkları yerden kurtarılan sürücüler çevredeki hastanelere sevk edildi. Meydana gelen trafik kazasında altı kişi yaralandı, can kaybı yaşanmadı. Zincirleme trafik kazası nedeniyle Tem Otoyolu Ankara istikameti uzun bir süre trafiğe kapatıldı. İtfaiye ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Yol Bakım ve Onarım Müdürlüğü ekiplerinin ortak çalışmasıyla kazaya karışan araçlar kaldırılırken kaza sebebiyle tamamen kapanan Ankara istikameti yeniden trafiğe açıldı.
Evet, Kolombiya'dayız. Kolombiya'da meydana gelen toprak kaymasında iki işçi hayatını kaybetti. Şimdi haberimizi izleyelim.
Kolombiya'da meydana gelen toprak kaymasında iki işçi hayatını kaybetti. Kolombiya'da iş makinesiyle çevre düzenlemesi yapılan bölgede toprak kayması yaşandı. Kayan büyük toprak parçaları ile kayaların altında kalan iki işçi feci şekilde öldü. O anlar ise saniye saniye kameralara yansıdı.
Evet, Kolombiya'dan İngiltere'ye geçelim. İngiltere'de engelli adamı merdivenden tekmeleyerek itti, yetmedi, darp etti. Uyuşturucu bağımlısı soyguncu engelli adamı merdivenlerden tekmeleyerek telefonunu çaldı.
İngiltere'de uyuşturucu bağımlısı soyguncu bir alışveriş merkezinin merdivenlerinde cep telefonuyla konuşan bedensel engelli yaşlı adamı merdivenlerden tekmeleyerek itti. Görüntülerde bedensel engelli yaşlı adam cep telefonuyla konuşuyor. Bu sırada yanına bir adam yaklaşık ve onu takip etmeye başlıyor. Yaşlı adam merdivenlere doğru yönelip soyguncuya sırtını dönmesiyle tekme yemesi bir oluyor. Yaşlı adam tekmenin etkisiyle merdivenlerden yuvarlanıyor. Vicdansız soyguncu bedensel engelli adamın yanına gelerek eline basıyor. Daha sonra ise merdivenlere düşen cep telefonunu çalıp hızla olay yerinden kaçıyor.
Evet, şimdi ise ülkemize geldik. Bursa'dayız. Aşırı süratli bir otomobil yol kenarında oturan otoparkçıya çarptıktan sonra kafeye daldı. O anlar ise saniye saniye kameralara yansıdı. Şimdi o görüntüleri izleyelim.
Şehir merkezinde aşırı süratle seyreden iki otomobilden biri kontrolden çıktı. Otomobil sürüklenmeye başlayarak kaldırıma çıktı. Kaldırımda bulunan kırk üç yaşındaki otoparkçı Yaşar Ahmet'i kaputun üzerine alan otomobil duramayarak kafenin korkuluklarına çarptı. Otomobilin korkulukları aşıp kafeye girmemesi büyük bir faciayı önledi. Otomobil ile sürüklenen Yaşar Ahmet Y ise Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde yoğun bakıma alındı. Kaza anı güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı.
Babasının yoğun bakımda tedavisinin sürdüğünü belirten on sekiz yaşındaki Yusuf Y, sürücülerin trafikte daha dikkatli olmaları gerektiğini belirterek, sürücülerden ricamız biraz daha dikkatli olmaları dedi.
Araç duvara çarpmış, ondan sonra da duvardan çarpıp babama geliyor araba ve babamı savuruyor. Sıçramasa babam hani altında kalabilir arabanın.
Babanızın sağlık durumu nasıl şu an?
Şu anda yoğun bakımda yatıyor. Kendisi kaburgalarının kırık olduğunu söylüyor doktorlar yani. Babam otopark görevlisi. Ee, tehlikeli bir işi var. Yani sokaklarda soğuk, yağmur, çamur demeden çalışıyorlar. Yani tehlike arz ediyor işi zaten. Tehlike arz eden bir iş yapıyor babam gerçekten de. Hani sadece babam değil, bütün otopark görevlileri ve hani bu tarz iş yapanlara Allah yar yardımcısı olsun. Benim şöyle bir eklemim olacak. Sürücülerimize dikkat etmesini istiyorum öncelikle. Yani bu babam olmayabilir. Belki ailemizden başka birimizden olabilir. Belki abimiz olabilir. Belki kardeşimiz. Belki karşı tarafın ailesi olabilir. Yani bu konuda dikkat ve özen gösterirlerse gerçekten çok hani sevinir yani. Biz hani mağduruz şu anda yani gerçekten.
Evet, şimdiki haberimizin başlığı dikkat kar geliyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nce yapılan son değerlendirmelere göre Doğu Anadolu'nun doğusu ve Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinin yükseklerinde karla karışık yağmur ve kar şeklinde olması bekleniyor.
Yapılan son değerlendirmelere göre yurdun kuzey ve doğu kesimlerinin parçalı yer yer çok bulutlu, Doğu Anadolu'nun kuzey ve doğusu, Orta Karadeniz'in kıyıları, Doğu Karadeniz, Sinop, Tokat, Bingöl, Diyarbakır, Muş, Mardin, Siirt ve Batman çevreleriyle Şanlıurfa'nın doğu ilçeleri ve Kastamonu'nun kıyı kesimlerinin yağışlı, diğer yerlerin az bulutlu ve açık geçeceği tahmin ediliyor. Yağışların yağmur ve sağanak, Doğu Anadolu'nun doğusu ve Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinin yükseklerinde karla karışık yağmur ve kar şeklinde olması bekleniyor. Yağışların Rize çevreleri ve Artvin'in kıyı kesimlerinde kuvvetli ve yer yer çok kuvvetli, sağanak yağış bin üç yüz metre üzeri yükseklerinde ise yoğun kar yağışı şeklinde olacağı tahmin ediliyor. Sabah ve gece saatlerinde Marmara, İç Ege, İç Anadolu ve Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde yer pus ve sis hadisesi bekleniyor. Doğu Akdeniz'in doğusu ile Güneydoğu Anadolu'nun batısında yer yer toz ve kum taşınımı görüleceği tahmin ediliyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden alınan tahminlere göre hava sıcaklığının kuzey ve iç kesimlerde üç ila beş derece azalacağı, diğer yerlerde önemli bir değişiklik olmayacağı tahmin ediliyor. Rüzgar yurdumuzun batısında kuzey ve kuzeybatı, iç ve doğu kesimlerde güney ve güneybatı yönlerden hafif, ara sıra orta kuvvette, Güney Ege kıyıları ve Doğu Karadeniz kıyılarında kuvvetli olarak esmesi bekleniyor.
Evet, bugün de F M T V Ara Haber'in sonuna geldik. Gündemdeki gelişmeleri size aktardık. F M T V Ara Haber'de her gün saatler on üçü gösterdiğinde sizlerle birlikte oluyoruz. Ee, yarın da bu saatte sizlerle birlikte olacağız. Şimdi hepinizi teker teker Allah'a emanet ediyoruz. İyi günler efendim.